Selamlar. Bugün paradigma, omurga ve onun devamı olan karakterden bahsetmek istiyorum. Çünkü bunun üçü tüzel kişi ya da gerçek kişi olsun olması gereken kurallardır. Paradigma özellikle devletlerde ve tüzel kişiliklerde olur. Biz buna kurallar diyoruz. Kuruluş kuralları ya da yaşam felsefesi, yaşam kuralları ya da varlık sebebi diyoruz tüzel kişilerde. Bu şahıslarda da olur. Karakter diyoruz biz. Omurga, omurga yapısı. Yani omurgasız insana ne deniyor? Karaktersiz insan. Omurgalı insana ise tutarlı, davasında sabit ve ne istediğini bilen, nasıl hareket edeceğini bilen insanlara da omurgalı insanlar diyoruz. Son zamanlarda Türkiye Cumhuriyeti'nin paradigmasında sapmalar var. Paradigması neredeyse zaafa uğratılıyor. Kuruluş felsefesi, kuruluş varlık sebebi, kuralları ilk günden bu tarafa Türkiye Cumhuriyeti'nin varlık sebebi ve varlık kuralları vardır. Bu Türkiye Cumhuriyeti gibi zor dönemlerden geçen, zor şartlarda kurulan her devlette vardır. Osmanlı'da yoktu mesela. Osmanlı zor şartlarda mı kuruldu? Ne oldu? İlk kuruluşunda nasıldı? Hepimiz üç aşağı biliyoruz. Yani ne oldu derken bilinmeyen bir tarihten bahsetmek istemiyorum. Bahsetmiyorum tabii ama Osmanlı işte Söğüt'te küçük bir kasabada bir beylik olarak kurulurken daha sonra tedrici olarak büyür, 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 büyür. Şişer balon gibi, daha sonra da patlar. Bu paradigma ölçülerinde bir tutarsızlık var diyoruz. Çünkü paradigması yok Osmanlı İmparatorluğu'nun. Resmi dili yok. Resmi dini var diyelim hadi. Bunda da bir tutarsızlık var. Resmi bayrağı yok. Osmanlı'nın ilk günden bu tarafa resmi bayrağı yok. Kuralları yok. Yazılı bir anayasası yok. Tabiyeti belli değil. Sınırları belli değil. Sınırlar içerisindeki milletini tanımlayamamış ve sadece buralar benim, gitmesem de gelmesem de buralar benim demekle yetinmiş ve o bölgelerden de haraç almaya devam etmiş bir oligarşik yapıydı. Yani paradigması yoktu Osmanlı'nın. Onun için de yıkıldı zaten. Yani omurgasız insan gibi, karaktersiz insan gibi diyeceğim ama geçmişimiz olduğu için onu da yakıştırmıyorum pek.
Omurgasız insanlarda da böyledir. Ne istediğini bilmez. Nereye varacağını bilmez. Hedefi belli olmaz. Dümeni bozuk gemi gibi yalpa yapar sağa sola. Çarpar o tarafa bu tarafa. O dubaya bu dubaya, şu limana bu limana çarpar ya da sığınır. Son zamanlarda Osmanlı Türkiye Cumhuriyeti hakkındaki, Türkiye Cumhuriyeti'nin paradigması hakkındaki gelişmeler üç aşağı beş yukarı hepimiz takip ediyor, biliyoruz. Paradigma, Osmanlı İmparatorluğu'nun paradigmasında kayma var. Kayma kasıtlı olarak getiriliyor sanki. Şimdi paradigma bir ülkenin, biraz önce de anlatmaya çalıştım, yazılı ve yazılı olmayan sözlü kurallarıdır. Kuruluş felsefesidir. Varlık sebebidir. Nereden gelip nereye gittiğini açıklayan metinlerdir bunlar. Bunlar anayasayla da güvence altına alınır. Milleti güvence altına alınır. Bayrağı güvence altına alınır. Marşı güvence altına alınır. Ülkesinin sınırları için güvence altına alınır. Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının ilk 4 maddesi Türkiye Cumhuriyeti'nin paradigmasını oluşturur. Paradigmasını. Yani devleti tanımlar, ne olması gerektiğini anlatır ve bu üç maddedir yukarıdaki değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez diye dördüncü madde bunlara kilit ve mühür vurur. Bunların birincisi, mesela şöyle bir hatırlatma yapayım ben size. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının ilk maddesi Türkiye Cumhuriyeti Türk devletidir. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Tanımı. Demek ki Türkiye bir cumhuriyet devletiymiş. İkincisi, bu cumhuriyet diyor laik, sosyal bir hukuk devletidir. Bunun hafif açılımları var tabii. Ben uzun uzun yazmadım. Uzun uzun da anlatmayacağım burada. O esas konumuzun biraz dışında kalıyor. Ben paradigmadaki sapmaları anlatacağım için özünü alıyorum lafın. İkinci madde laik, sosyal bir hukuk devletiymiş Türkiye Cumhuriyeti. Üçüncü madde Türkiye diyor. Türkiye, üçüncü madde. Türkiye devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Bölünmez bir bütündür. Dördüncü madde bunlara kilit vurur ve mühür basar.
Yukarıda yazılı diyor 3 madde değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Peki bu 4 maddeyi okuduk. Yani 3 madde açıklıyor devletin paradigmasını, 4. maddede mühür vuruyor. Peki bu mühürü kırmak istiyorlar mı şimdi? Kırdılar mı hatta? Kırmak istiyorlar ve kırdılar. Dediler ki bu 3 maddeyi yerinde dursun ama 4. maddeyi kaldıralım. Yani eleştiri yapabilelim. Yani bayrağına dil uzatabilelim. Türkçe diline dil uzatabilelim. İstiklal Marşı'na dil uzatabilelim. Uzatıyorlar bugün. Uzatıyorlar ve çoğumuzun kafası bulanık burada. Diyorlar ki bazısı, ya öbürünün de ana dili, bunun da ana dili, şunun da ana dili. Onların eğer bu paradigma sapması olursa bunun sonucunun nereye varacağını bazı aklı evveller ya kestiremiyor ya 7 uyurlar gibi 7 milyon uyur, 70 milyon uyurarak derin bir uyku içindeyiz. Çünkü paradigması kayan, elinden giden bir devlet omurgası kırılmış bir insan gibidir. Artık yarısı felçtir, tutmaz olur. Belinden aşağı felçtir. Ve yürüyemez ve ayağa kalkar. Ya da omurgası sürüngenler gibidir. Üstünden karıncalar bile gelir geçer. Onun için bir devletin paradigmasıyla, omurgasıyla oynamak, onu sapıtmak, onu hareket edemez hale getirmek, onu savunamaz hale getirmek artık o devleti kurda, kuşa, çakala, tilkiye yem etmekten başka bir şeye yaramaz. Yani biraz önce de söyledim ya, omurgasız bir canlı yere düşse onu karıncalar, börtü böcek bile yer artık, tırtıklar. Çünkü o hareket edemez ve kendini savunamıyor. Paradigma omurgayla, insandaki omurgayla aynıdır demiştim. Yani omurgasız insan nasıl işe yaramaz, kaypak ya da hareket edemeyen, fiziki olarak anlatırsam hareket edemeyen. Yok, manevi olarak anlatırsam güvenilmez. Herkesin laf söyleyebildiği, herkesin eleştirebildiği, herkesin şamaroğluna dönüştürdüğü bir adama dönerse omurgasız insan, omurgasız devletlerde herkesin artık üstünde tepindiği, hareket edemediği için ona buna yem oldu, devlete dönüşür. Bugün Türkiye'nin ya da Türklerin diyeyim, Türklerin tarihsel bir omurgaları vardır. Türklerin karakteristik özelliklerinden bir tanesi de budur zaten. Omurgalı bir millet oluşudur. Yani devlet kurmayı bilir ama <laughs> gerçi devlet yıkmayı da biliriz. Bu da başka bir işin yönü.
En azından şunu söyleyebilirim. Milliyetçidirler, hürriyetlerine düşkündürler ve kendi ırklarına sahiptirler. Bu Araplarda bazı devletlerde yok. Ama Arabistan'ın çok özel bölgesinde Salmanlarda, Suudilerde bir Arap ırkçılığı vardır. Diğerlerinde yok. Mesela Arap milliyetçiliği Arapların hepsinde yoktur böyle. Suudilerdeki Arap ırkçılığı gibi değildir. Onlar da Peygamber soyundan geliyoruz, Kabe'nin anahtarı bizde denen bir Arap ırkçılığı vardır. Omurgasızlık kişilerde olabilir. Çünkü milyonlarca vardır. 85 milyonu, 10-15 milyonu, 20 milyonu omurgasız olsa ne olur? Var zaten. İçimizde yok mu? Siyasi partilerden tutun da parti liderlerine kadar ne dediğini bilmeyen omurgasız bir sürü insan var. Ama devlet omurgasız olamaz. Devlet paradigmasız olamaz. Devlet kuralsız, kayıtsız, varlık sebebi belli olmayan bir tüzel kişiliğe, bir şirkete dönüşemez. Yani içi boşaltılmış bir şirketi düşünün. Kimsenin kredi vermediği ve kimsenin muhatabı olmak istemediği bir şirket durumuna sokarsanız devleti, işte omurgasız ya da paradigma sapmış devlet durumuna sokarsınız. Bugün ismini vermeyeceğim ama devletin içerisinde, pardon devleti söylemeyeyim ben, iktidarın içerisinde kümelenmiş, mevcut iktidarın içerisinde kümelenmiş başka partilerin ne dedikleri belli olmayan, devletin habire paradigmasını tırtıklayan, omurgasını kemiren bir sürü siyasiler var diyeyim. Siyasiler var. Bunlar her türlü lafı da söylüyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı. İktidara karşı söylemiyorlar. Onlar zaten iktidarla kucak kucağılar ve yan yanalar. Devlete karşı söylüyorlar. İktidar tuhaf bir şekilde bunlara gerekli cevabı vermiyor ya da ses çıkartmıyor. İktidar ortaklarından ben bu kadar Türkçüyüm, ben bu kadar milliyetçiyim falan diyenler de ses çıkartmıyorlar. Ben bu kadar Müslümanım diyenlere ben inanmıyorum. Ben şöyle İslam'ın kuralları vardır, ben reddediyorum kardeşim. Ben inanmıyorum bunlara. Çünkü İslam'ın kuralı herkese göre farklı. Türkçülüğün kuralı bellidir. Milliyetçiliğin kuralı da bellidir. Ama ben şöyle Müslüman, ben kendine Müslümansın, bana ne? Ben inanmıyorum. Onun içerisinde Türkçülüğü ayaklar altına alıp hep beraber Müslümanık, İslam'ık diyenlere işte omurga sapması, paradigma sapması burada başlıyor. Ve öbürü diyor ki bizi birleştiren Atatürk kuralları, Türkiye Cumhuriyeti'nin paradigması değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin o ilk 4 maddesi değil, İslamiyet olmalıdır. Ben birleşmiyorum seninle. Ben diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nin o 4 maddesinde birleşirsek birleşelim. Böyle kardeş oluruz. Yoksa ben her Müslümanım diyenden kardeş değilim. Her İslam'ın şartı, kuralları şudur diyenden de kardeş değilim. Dolayısıyla ben seni kendi ülkemde, kendi vatanımda, kendi milletime karşı ihanet etmiş biri olarak görüyorum. Sen benim ülkemin paradigmasına saldırıyorsun. Kurallarına, kuruluş sebebine, kuruluş felsefesine, liderime saldırıyorsun. Dolayısıyla anlaşamayız. Ama benim sadece buradan bu videoyu yayınlayarak anlaşıp anlaşamıyorum falan demem yeterli olmuyor. Benim bir cılız bir ses. Ne olacak ki? Birkaç kişi seyredecek ki bunu yani. Bir otobüs, iki otobüs dolusu adam diyelim. Peki iktidardakiler buna ses çıkartmazsa ne oluyor? O zaman işte felaket zillerinin, çanların çaldığı nokta başlıyor. Geçen gene kurultay yaptılar. Açık açık deklare ettiler orada da. Atatürk dediler. İslam ülkesini bölüyor. Hatta bunu Atatürk dediler. Atatürk paradigması, Atatürk'ün kuralları İslamiyet'in içerisine serpilmiş bir zehirdir. Sana öyle geliyor. Bence de doğru bir kuraldır. Çünkü Türkler başından bu tarafa İslamiyet'ten açık ve net söylüyorum, hiçbir hayır görmediler. İlk günden bu tarafa yedikleri zıpkınları, yedikleri sopayı, kafalarına sıkılmış kurşunu daha hala bugün çekiyorlar acısını. Daha hala Türklerin kafasına kurşun sıkılıyor. İslamiyet adı altında bir zımbalama var. Bir paslı çivi çakılıyor Türklerin kafasına. Biz bu paslı çividen kurtulmamız lazım. Kaldı ki bizi Türklük çatısı altında, Atatürk kuralları altında değil de İslami kurallar altında birleştirmek isteyenlerin ya da birleşelim diyenlerin oyununa gelmemesi lazım. Bugün bu oyuna gelenler partilerde de var, teşkilatlarda da var. Özellikle vatan bölünmez, şehitler ölmez diyen sevgili kardeşlerime sesleniyorum. Vatanı vatan bölünmez diyenler böler. Bunu unutmayın. Çünkü onlara o sloganı attıranlar kasıtlı olarak yaptırdıklarını bir gün gelir onlar da anlar ama iş işten geçer. Çünkü onlara o sloganı attırırlar, arkasında da vatanı böldürürler. Çünkü vatanı bölmek için onların ikna edilmesi şart. Onlar ikna olacak ki fazla sesleri çıkmasın, fazla çığırtkan olmasın.
Din elden gidiyor diyenlere, oraya da söyleyeyim hadi. Türkiye'de var ya o tür çığırtkanlar. Din elden gidiyor diyenlere dini sattırırlar. Çünkü en çok çığırtkan onlar olur. Oluyor. Oldu da. Geçmişte de oldu. Bundan 25-30 sene öncesini çok iyi bilirim ben İstanbul'da. Her köşe başında birer stand, o zamanki belirli dini cemaatler tarafından kurulmuştur standlar. İşte din elden gidiyor, bu iktidar yapamıyor, bir simide bile muhtaç ettiler bizi. Beyazıt Camisi'nden cuma namazı her çıkışta ya Cağaloğlu tarafına yürülürdü ya bu taraf Laleli tarafına yürülürdü. Şimdi niye hiç kimse sesini çıkaramıyor? Niye kimse sesini çıkaramıyor? Üç kişi bir araya gelsin de şurada bir slogan atsın bakalım ne oluyor? Ne oluyor? Demek ki hürriyet de yavaş yavaş elden gidiyor ve bugün yozlaşan bir din anlayışı da var. Öyle değil mi toplumda? Din elden gidiyor. Eğer kimin için ve ne amaçla bağırdığını bilmezsen seni öyle bağırtırlar ki bir gün ağzın çayıra gelmiştir, farkında olmazsın. Hem vatanı öldürürsün hem din elden gider. Vatan bölünmez, şehitler ölmez diyenlere şuradan şunu da söyleyeyim. Daha sonra öbür bölümlere geçeyim. Bugün Suriye'nin kuzeyinde bir yapılanma var. Herkes bunu biliyor artık. Kimse kimseden saklamıyor ve hükümet bize bu konuda biraz açık ve net bilgi vermiyor gibi. Çünkü orada diyorlar ki işte bir güdümlü Suriye devleti var. Colani, onu resmi olarak bir Türkiye karşıladı, bir de Arabistan karşıladı galiba. Onların da farklı amaçları var. Öbür tarafındaki görünen bir bölge var. YPG, Özel Kürdistan bölgesi ya da Türkiye sınırında kalan bölge. Bunu APO'dan mektup geldi, mektup gidiyor. Ne onlar çözebiliyor, ne Barzani çözebilir, ne bir şey. Çünkü arkasında Amerika var ve Amerika diyor ki orada YPG devleti kurulacak. Kuruldu zaten de resmileşmedi. Ve diyor üstelik, üstelik işin püf noktası da bura. Üstelik diyor onun hamisi, yani koruyucusu Türkiye Cumhuriyeti olacak. Siz diyor ona sahip çıkacaksınız. Yani onu diyor ya size teslim edeceğim başınıza bela olan adamı, siz diyor onu koruyacaksınız. Ya hani vatan bölünmezdi? Henüz daha bölünmedi diyoruz. Biz daha bölünmedi. Üstelik biz oraya koruyucu olurken sanki ülke büyüyor gibi olacak. Ağası diyecek ki bazıları, bak ülke sınırları büyüdü işte, büyük Orta Doğu projesine imza attık ya da eski sınırlarımıza doğru gidiyoruz. Osmanlı döneminden kalma sınırlarımıza doğru. Osmanlı da bu hayalle Trablus'tan Bosna'ya, Bağdat'tan Yemen'e kadar her tarafa gitmişti. Sonra ağlaya ağlaya geri döndü bir sürü şehidine beraber. Biz bu genişlemeyi hayra alamet yormalıyız. Demeliyiz ki ya bu doğru bir hareket değil. Bizim ne işimiz var Suriye'nin orada? Bugün daha hala şehitler veriliyor. Daha hala ordumuzun birisi orada ve onlara koruyuculuk yapıyoruz. Daha sonra ne olur? O sınırlar genişler. Daha sonra onlar oylamaya giderler. Özelliklerini ilan ederler ve Türkiye'den bölünürler. Biz de gene Osmanlı'da olduğu gibi ağlaya ağlaya arkamıza baka baka geliriz. Bizden de bir kısmını alarak toprakları. Yani Kürdistan'ı kurarak. Bu iş biter. Çok kısa zamanda olur bunlar. Çok kısa zamanda. Biz de hala bağırırız burada. Vatan bölünmez, şehitler ölmez. E bölündü vatan. Vatan bölündü. Adama böyle yedirirler işte biz. Din elden gidiyor, naraları atan da böyle. Din elden gitti zaten. Kimse inanmıyor şu anda. Kimse inanmıyor. Bana İslamiyet çatısı altında birleşen diyenlere hadi lan diyorum, git öbür tarafa. Git öbür tarafa diyorum. Benden uzak dur. Sen kendi Allah'ına yakın ol. Benim Allah'ımdan da uzak dur. Ne oldu? Çünkü o benim gözümde sahtekar, üçkağıtçı, işe yaramaz adamlar. Çünkü onlar dinbazlar. Dini alet ederek kandırıyorlar herkesi. Bana cennetin anahtarını satmaya kalkıyor. Mecliste çok seslik olabilir. Ama bu çok, çok seslik o anayasanın ilk 4 maddesine bağlı kalmak kaydıyla, yani vatanı böleceğim. Ben İslamiyet'e satacağım. İslamiyet'te şöyle olacak. İşte milliyetçilik kurallarını değiştiren falan değil. Meclisteki çok sesliği ben hizmet yarışında görmek istiyorum. Bugün geri kalmış bölgeler varsa onların imarı için çok sesli olalım. Ya da onların milletvekilleri yarışsınlar. Partiler bu ülkeye nasıl hizmet edileceği konusunda yarışsınlar. Bölmek için değil. Onun için hiçbir parti bu devletin omurgasına, paradigmasına saldırmaz. Çünkü bizim özellikle Türkler olarak diyorum, başka vatanımız yok. Arapların çok olabilir. Onlar burada olmadı Suriye'ye giderler, orada olmadı Trablus'a giderler, orada olmadı başka tarafa geçerler. Başka ırkların, başka şeylerin de ben tek tek saymayacağım. Başka şeyleri olabilir. Gidecekleri, sığınacakları yerler. Bizim yok. Gerçekten bizim yok. Bizi Kabul de etmezler. Sen Araplara yaptığın misafirperverliği kesinlikle onlar sana yapmaz. Geçmişte de yapmamış. Dış politikada çok seslilik olmamalı. Dış politikada bir araya gelip hep beraber aynı hedefe yönelmeliyiz. Eğer bugün askıda buğday var. Geçen MHP bir şey açıkladı. Askıda 8 çinik, 8 urup buğday var. Ya da askıda 10 kilo patates var gibi absürt böyle askı işlerine gelmişse bu hükümet, o zaman tehlike çanları çalıyor demektir. Demek ki devletin omurgasında ciddi sapmalar var, ciddi kaymalar var demektir. Devlet artık paradigmasını da kaybetmiş, omurgası kırılmış, hatta karakteristik özelliklerini kaybetmiş. Bugün bunları yapan, yani bunları yapan derken Türkiye Cumhuriyeti'ne değil de iktidara karşı, cümleyi baştan alayım. İktidara karşı bu askıda ekmek başlattık onu. Askıda buğday, askıda patates ne demek oluyor? Bu milletin karnı niye doymuyor? İktidar ne iş yapıyor diyenlerden hepsini kulağından tutup tutup ya içeri koyuyorlar ya karakola götürüp haddini bil. Bir daha eğer karakola gelirsen bu şekilde sana kibar davranmayız ihtarında bulunuyorlar. TÜSİAD mesela, TÜSİAD. TÜSİAD'ın eleştirilerinde hükümeti rencide edecek ya da gerçeğe çarpıtacak ne vardı? Bilgi yoluyla dezenformasyon yapmış mıdır TÜSİAD? Bilgiyi çarpıtmış mıdır? Yanlış bilgi vermiş midir vatandaşa? Bence hayır. Çünkü TÜSİAD ne dediyse doğru. Yani bugün sen muhalefetteki her türlü gazeteciler, her türlü de yanlış oldu ya. Muhalefetteki tüm gazeteciler tutuklayıp ya da ihtar çekip içeri atıp bir kısmını da kelepçe takıyor musun? Evet. Neden? Çünkü seni eleştirdiği için. Seni eleştiren hiç kimseye tahammülün yok. Olmaz yani. Bu paradigma sapmasının ana sebeplerinden birisidir. Demek ki sen bildiğin yolda bir şeyler yapmak istiyorsun. İkincisi, Atatürk'ün mesela askerleriyiz diyen teğmenlere yapılan işkenceler. Ordudan atmak, mahkemelerde sürünmek ya da itibarsızlaştırmak suçları biz Atatürk'ün askerleriyiz denmez. Peki kimin askerleri olması gerekiyor? Biraz konu 4-5 aylık konu ama yine de burada paradigma sapmasından dolayı söylenmesi gereken sözlerden birisi.
Onun haricinde hiçbir muhalif sese tahammülü yok iktidarın. Çünkü her yaptığı iş yanlış. Bugün vatan, ülke vatandaşı, vatandaşlar neredeyse baskıda ekmeğe muhtaç olmuş ya da çiftçi 10 çinik buğdaya muhtaç olmuş, ekemiyor. Hasat kaldıramıyor. Ya da şehirdeki oturan adam 10 kilo patatese muhtaç olmuş ama iktidar bunların hiçbirisini tınmıyor, duymuyor. Habire vatan millet Sakarya hem din tüccarlığı yapıyor hem yüksek volümden gene milliyetçilik, Türkçülük falan demiyor. Milliyetçilik ya da ikisini de demiyor da ne milliyetçilik ne Türkçülük, vatanperverlik naraları atıyor. Biz şöyle hizmet ettik, böyle hizmet ediyoruz falan filan. Sen öyle hizmet ediyorsun vatana, bu millete de biz mi görmüyoruz acaba? Nerede hani? O zaman insan diyor ki emekli niye 14.500 lira maaş alıyor? Burada bir tuhaflık yok mu? Paradigma sapmasının temelinde bu yok mu? Vatandaşı gittikçe mağdur ettiniz ve vatandaşın artık belini, omurgasını kırdınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin paradigmasından sapıttığınız gibi. Çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.